Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hasretinle Yandı Gönlümün solosunu öğreteceğim arkadaşlar sizlere. Solo yaparken arada şöyle bir akorlar falan koyuyor. La minör, AM yani. Sonra DM koyuyor. Sonra bunu falan koyuyor öyle. Koyuyor arada bir şeyler, akorlar. Ama onları yapmayacağım. Hemen soloya geçeceğim arkadaşlar. Şimdi soloya başlıyorum. Arkadaşlar ilk önce solo birinci telden başlıyor. Şöyle diye başlıyor. 2 3 2 3 3 2 3 diye başlıyor arkadaşlar. Baştan yapalım. İkinci perdede, üçüncü perde tıt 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 diye başlıyor. Sonra beşinci perde, yedinci perdeye gidiyor. Diye başlıyor, başlangıcı diye yaptık ya. Sonra beşinci perde, sonra 7 şöyle yaptık. Sonra geri dönüyor şuradan 5, 3, 2, 0 yapıyor. 7 en sonunda şöyle yapıyor. Yapıyor en sonunda. Şöyle devam ediyor. Diyor. Birinci kısmını bitiriyor. Yani birinci kısmı da şöyle başlamış oluyor arkadaşlar. Diye başlıyor arkadaşlar. Şimdi yani buna benzer yapacağız. Aynısı değil ama çok benzer. Bakın ikinci kısmına geçiyorum. Boş. Boş ilk önce. Boş.
Yapıyor ilk önce 0 2 0 0 2 3 5 3 2 0, şu ikinci perdeyi devam ediyor. Yani şöyle daha fazla yaklaşayım, siz görün arkadaşlar. Yaptık. Bu birinci kısmı. Sonra ikinci kısmı şöyle 3 5 3 2 0, sonra ikinci tel, üçüncü perde, re notu yani notası diye devam ediyor arkadaşlar. İkinci kısmı bu. Birinci kısmını yapmıştık. Sonra bayağı şeyler var. Bunları size öğretiyorum. Solosunu öğretiyorum. Sonra arkadaşlar ikinci tel, şu ikinci tel 3 5 5 3 5, ikinci telde başlıyor bu arada arkadaşlar. Birinci telde şey yapmayın. Değil, ikinci perdeden, telden başlıyor. Birinci tel şeyden başlamıyor arkadaşlar. 3 5 5 3 5 yaptık. Sonra boş birinci tel, birinci tel, sonra ikinci perde, birinci tel, ikinci perde, üçüncü perde, ikinci tel, sonra bir boş bir. Yani şu şeyi alıyor. Bunu alıyor. Devam edelim arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, çok pardon, az önce bir işim çıktı. Şimdi devam edelim. İkinci kısmı yaptık. Şuydu. Sonra Diye devam ediyor ama bunu bakın size şimdi göstereyim. Boş 1 1 boş 1 boş 1 1 boş 2 la, la notu yani. İlk önce birinci perde 3 birinci tel boş 1 boş gene. Yani şöyle. Böyle devam ediyor. Bunu size şeyde montajla göstereceğim arkadaşlar. Yani böyle devam ediyor. Böyle akorlu kısmı da şöyle falan. Diye devam ediyor. Yani akorlu kısmını bilmediğim için size solosunu öğrettim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.